Karayağız, Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte veri merkezi hakkında video çekmeye, içerik üretmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Merhaba, ben Dave Cole. Veri merkezinde güç hakkında konuşmaya devam ederken güç hesaplamaları modülünün eğitmeni olacağım. Bazı güç hesaplamalarına bakacağız. Bu modül boyunca herhangi bir sorunuz olursa lütfen soru yorum kutusuna kullandığınıza emin olun. Sorularınıza hemen cevap vermekten mutluluk duyarım. Başlayalım. Bu modülde ele alacağımız konulara bakalım. Güç gereksinimleri hesaplamasına bakacağız. Bir veri kuruyorsam, güçlü olan ekleme yapıyorsam, o veri merkezine koyacağım tüm ekipmanlara güç sağlamak için ne kadar güç ve veri merkezine güç tüketimine bakacağız. Veri merkezine gücüm nereye gidiyor? Tükettiğimi biliyorum ama bu gücü kullanan nedir? Güç gereksinimlerini hesaplamaya bakalım. Bu oldukça basittir ancak sahip olacağım yedeklilik miktarı ve gelecekteki yükün hesaplanması ile biraz karmaşıklaşabilir. Güç gereksinimlerini hesaplarken olabildiğince doğru olmamız gerekir. Güç gereksinimlerini az tahmin edersek gelecekte bazı güç kesintileri yaşayabiliriz. Asla yeterli güç soğutma veya alan olmadan yakalanmak istemeyiz. Öte yandan güç gereksinimlerini fazla tahmin edersek aşırı başlangıç maliyetiyle karşılaşırız ve enerji verimliliğimiz çok iyi olmayacağı için daha yüksek devam eden bakım maliyetimiz olur. Bu yüzden ne kadar doğru olabilirsek veri merkezine güvenilir ve erişilebilir olma ve aynı zamanda enerji verimli çalışma şansımız da o kadar yüksek olacaktır. Bir veri merkezinde gücümüz nereye gidiyor? Bunun yarısı kadar bir kısmı soğutmaya gidebilir. Soğutma hakkında biraz konuştuk ve soğutma ve daha verimli olacağımız yollar hakkında oldukça konu. Ancak soğutma veri merkezinde gücün genellikle yarısıdır. Ve bunun üçte biri, hatta belki yarıya yakını olabilen kritik yüklerimiz var. Ayrıca UPS veya UPS bataryalarını şarj ederken oluşan verimsizlik de genel güç kullanımımıza oldukça büyük bir kısmını oluşturabilir. Ve sonra veri merkezi aydınlatmayı çok düşünmüyoruz ama da orada. Bu yüzden bu alanlarda olabildiğince veri merkezinin tasarım şirketinin veri merkezinin gücün ne olacağını hesaplamak için kullanacağımız bir örneğe bakalım. Bazı varsayımlarla başlamalıyız. 5000 metrekarelik bir veri merkezi olacağını, içinde 150 kabin bulunacağı ve soğutmamızın yarısının direkt genleşme, yarısının da soğutulmuş su ile yapılacağını varsayalım.
Direkt genleşmeli soğutmanın veya soğutulmuş suyun ne olduğundan emin değilsek şimdilik çok endişelenmemize gerek yok. Ancak farklı soğutma stratejileri için maliyette bir fark olduğunu bilmek önemlidir. Yapacağımız ilk şey kritik yükümüzün boyutunu belirleyerek başlamak. Kritik yükümüzde neler var? Sunucular, yönlendiriciler, depolama cihazları, telekomünikasyon ekipmanları, güvenlik, yangın izleme gibi şeyler. Bunlar her zaman durumda olmasını istediğimiz şeyler. Tüm bu cihazların listesini, güç değerlerine bakacağız. İsim plakası değerlerine bakabiliriz ancak ideal olarak üretici hesaplayıcılarını kullanacağız ve bu cihazın gerçekten ne kadar güç çekeceğini tahmin edeceğiz. Güç değerine, voltaj gereksinimlerine, tek faz mı yoksa üç faz mı ihtiyacı olduğuna bakacağız. Tüm bunları önceden bilmemiz gerekiyor çünkü elimizdeki ekipmanlara uygun bir güç sistemi tasarlamaya çalışıyoruz. Bunu küçük bir tablo haline getirelim ve ideal olarak bu kabin bazında yapmak isteriz. Çünkü standart bir kabinimiz varsa ve o kabin ne kadar güç çekeceğini bulmak için biraz zaman harcarsak ve sonra kabinlerimizin çoğunun aynı olacağını söylersek bu hesaplamamızı çok daha kolay hale götürür. Örnek amacıyla birkaç sunucumuz ve güç değerlerinin ve birkaç depolama dizimizin olacağını varsayalım. Bu kabindeki toplam gücün 1,5 kilowatt olacağını düşünüyoruz. Buraya 150 kabin koyacağımızı bilerek kabin basıncına 1,5 kabin ile çarpabilirim ve 225 kilowatt elde ederiz. Bu oldukça kolaydı. Ancak henüz işimiz bitmedi, değil mi? Çünkü bu bazı kritik yükümüz. Altyapımız soğutma iyi bir başlangıç yaptık. Bir yere yükümüzü alalım ve şimdi ne kadar büyüyeceğimizi bulmalıyız. Veri merkezimiz şüphesiz zamanla büyüyecek. Gelecekteki yükümüzün ne olacağını düşünüyoruz. Yine güçsüz yakalanmak istemiyoruz. Bu yüzden kendimize biraz hareket alanı vermeye çalışalım. %20 büyüme düşünelim. Bu da 45 kilowatt daha eder, değil mi? 225'in %20'si 45 kilowatt daha. Böylece şimdi 270 kilowatt'a ulaştık. Yılın bazı zamanlarında veri merkezinin maksimum kapasitesine ulaşacağız. Şükran Günü'nden sonraki gün Amazon.com'u hayal edelim. Tatil sezonuna girerken insanlar hediye almaya başlıyor, belki tüm sunucuları gerçekten çok çalışıyor ya da belki son tarihinde hemen önce bir muhasebe firması. İş modeliniz ne olursa olsun çok fazla ek güç çekeceğiniz bazı zamanlar olacaktır.
Buna maksimum güç çarpanı diyebileceğiz ve her şeyin aynı anda çalıştığı zamanlar için kendimize %5 ek pay vereceğiz. Şimdi 270 kilowatt'ı bunu 1.05 olan maksimum güç çarpanımızla çarpıyoruz ve kapatmamız gereken fazladan 13 watt güç anlamına geliyor. Tamam. Şimdi yükümüzü bulduk. Şimdi UPS yükümüzün ne olduğunu bulmak istiyoruz. Bu UPS verimliliği gibi şeylere bakmaya başladığımız yerdir. UPS verimimizin %88 olduğunu varsayalım. Bu da 110 kilowatt içeri verirsem 88 kilowatt dışarı çıkar demektir. Yani gücümün bir kısmını UPS içinde kaybedeceğim. Bunu hesaba katmalıyım çünkü bu bizim için büyük bir sayı olacak. Ayrıca UPS'in kendine bakmaya çalışacağını da hatırlatmalıyım. Bu yüzden bataryaların şarj edilmemişse UPS'e giren gücün %20'sini bataryayı şarj etmek için kullanacaktır. %12 verimsizliğim var, %20 batarya şarjım var. Bu da %32 eder. Kritik yükümün %32'si 86,5 kilowatt'tır. Toplam gücüme baktığımda bunu hesaba katmalıyım. Ve şarj edilmiş bir batarya ile normal koşullarda şarjı ancak tamamen veya kısmen deşarj olursa yine %20'si bataryaya şarj etmeye gidebilir. Şimdi aydınlatmaya bakalım. Aydınlatma amaçları için metrekare başına yaklaşık 2 watt tahmin edeceğiz. 5000 metrekare başına 2 watt, bu da aydınlatma yükümüz için 10 kilowatt eder. Şimdi tüm bunları toplamaya başlıyoruz. Kritik yükümüzle başladık. Sunucumuz ve IT ekipmanlarımız, yönlendiricilerimiz ve benzeri şeyler 225 kilowattı. Gelecek yükümüz için %20 ekledik. Bir tepe güç ayırdık. UPS batarya ek yükümüzünü ekledik. Aydınlatmayı ekledik ve şimdi 380 kilowatt'a ulaştık. Yükümüzü beslemeye başlıyor. Tüm bunları hesaba katmalıyız. Şimdi soğutma eklemek gerekiyor ve bu örnek amacıyla soğutmanın yarısını soğutmaya katılacağını söyledim. Yani %90 kilowatt soğutulmuş ile soğutacağım. Soğutulmuş su oldukça verimli. Bu yüzden bunun yaklaşık 0.7'si kadar güç çekecek. Yani 0.7'yi %90 ile çarpıyorum ve 133 kilowatt elde ediyorum. Direkt genleşme o kadar verimli değil. Bu yüzden 190 kilowattı soğutmak için bu bana soğutmak için başka bir 190 kilowatt daha mal olacak. Şimdi soğutma yükü bu ikisini topluyorum ve 323 kilowatt elde ediyorum.
Şimdi sayılarımız oldukça büyüyor. Sadece 225 kW kritik yükle başladığımızı hatırlayın. Ancak gelecek yükü, tepe güç çekimi, UPS ve bataryayı verimliliği, aydınlatmayı ekledik ve şimdi bu büyük soğutma parçasını ekliyoruz ve birdenbire bu 703 kW oluyor. Bunlar kullandığımız oldukça muhafazakar sayılar. Ancak tekrar ediyorum, alan güç ve soğutma olmadan yakalanmak istemiyorum. Bunlar benim için büyük, önemli şeyler. Şimdi elektrik dağıtım şirketine ne kadar güç vermeleri gerektiğini söylemeliyim. Toplam gücümü bunu düşünmeme rağmen 703 kW diyemem. Onların bana verdikleri %80'inden fazlasını kullanmak istemem. Ulusal elektrik yönetmeliğine göre bu %20 sahip olmak anlamına geliyor. Bu yüzden toplam gücümün 703 alıp başka bir %20 ile çarpmam gerekiyor. Bu yüzden elektrik dağıtım şirketine, "Bay elektrik dağıtım şirketi, 879 kW'a ihtiyacım var" demem gerekiyor. 225 kW'dan başladığımı düşününce birdenbire bu neredeyse 3 veya 4 katı bir sayıyı elektrik dağıtım şirketine söylemek zorunda kalıyorum. Yine oldukça muhafazakar bir veri merkezine gücü hesaplamak için izleyeceğimiz süreç budur. İşte hepsi sizin için düzenlenmiş durumda. Şimdi ne kadar büyük bir jeneratöre ihtiyacım olduğuna bakmak istiyorum. Jeneratör iki farklı aşamada ele alıyorum. Biri kritik yüküm için, diğeri soğutma yüküm için. Çünkü soğutmamı jeneratörle çalıştırmak isteyebilirim ya da istemeyebilirim. Bu durumda oldukça düşük yoğunluklu bir veri merkezim var. Soğutmanın jeneratörle çalıştırmasına ihtiyacım olabilir. Ayrıca soğutma için yapılan hesaplamalar kritik yüklerimden biraz farklıdır. Yani toplam güç yükümü 380 kW'ı alıyorum. Bu kadar yüke güç sağlamak için ne kadar büyük bir jeneratöre ihtiyacım olduğunu bulmak için bunu 1.3 ile çarpıyorum. Soğutma için bu sayıyı 1.55 ile çarpmam gerekiyor. Çünkü soğutmada mekanik dişlilerimiz, pompalarımız ve motorlarımız gibi şeyler var. Bir jeneratörün bu gücü sağlaması daha zordur. Bunları toplarsam hem IT ekipmanımı hem de soğutmamı desteklemek istersem gerekli olacak jeneratörün boyutu neredeyse 995 kW oluyor. Bir tarzı şeyleri unutuyorlar. Ancak çok hızlı bir şekilde büyüyebilir. Veri gidiyor. İdeal olarak veri merkezine giden tüm gücüm IT yüküme gitmeli, değil mi? Sunucularım, depolamam, telekomünikasyon ekipmanım, bunlar önemli olan şeyler. Ne yazık ki veri merkezine giden tüm bu güç IT ekipmanlarına gitmiyor. Bir kısmı başka bir yöne sapıyor, bir kısmı destek altyapısına, soğutmaya, ışıklandırmaya, güvenliğime ve benzeri şeylere gidiyor. Ve bir kısmı UPS'ime, PDU'ma, kablolamaya ve anahtarlamaya gidecek.
Ve güç bu iki kablo üzerinden her geçirdiğimde güç kaybedeceğim. Gücü bir UPS'ten her geçirdiğimde güç kaybedeceğim. Bir PDU transformatöründen her geçtiğimde güç kaybedeceğim. Yani güç sisteminde bu kayıplara sahibim. Kalan güç şimdi IT yüküme giden güç. Yani kesinlikle tüm güç değil, belki gücümün sadece yarısı. Belki sadece Bu yüzden veri merkezinde PUE adı verilen bir enerji verimliliği ölçütümüz var. Ve bu değer veri merkezine giden toplam güç, yani veri merkezine giden her şey. O gücün ne kadarını gerçekten IT yüküne ulaştığına bölünmesidir. Bu sayının 1 olmasını isteriz. Bu inebildiğince en küçük değerdir. Bu da veri merkezine giden her bir güç parçasının IT yüküne gittiği anlamına gelir. Tipik bir merkez yaklaşık bu destek ile veri merkezine giden gücün yaklaşık yarısına ulaştığı anlamına geliyor. Öyleyse bu veri merkezinin güç tüketimine bakalım. Daha önce buna baktık ama şimdi biraz daha detaylı inceleyeceğiz. IT ekipmana giden gücümüz var biliyorsunuz. Eğer %30 belki bilgisayarım ve klima cihazı, rack birimim belki %9 alıyor. Nemlendirici biraz alabilir, soğutucu biraz alabilir, UPS'in PDU aydınlatma. Birçok farklı birim gücüm ve bir kısmını almak istiyor ve bunu ayırmamın nedeni veri merkezindeki enerji verimliliğini arttırmak istiyorsam muhtemelen aydınlatmayla başlayacağım. Çünkü toplam yüküm sadece %19. Büyük alanlara bakmak istiyorsam IT ekipmanına, rack birimine, soğutucuma ve UPS'ime bakmak istiyorum. Çünkü bunlar daha veri merkezinin güç tüketiminin daha büyük birimlerini alıyor. Birçok farklı birim gücümün bir kısmını almak istiyor ve bu ayırmamın nedeni veri merkezindeki enerji verimliliğini arttırmak istiyorsam muhtemelen aydınlatmayla başlayacağım. Çünkü bu toplam yükün %1'i. Büyük alanlara bakmak istiyorum. IT ekipmanıma, rack birimine, soğutucuma ve UPS'ime bakmak istiyorum. Çünkü bunlar merkezinde gücümün daha büyük alıyor. Özetlemek gerekirse veri merkezinde gücün nereye gittiğini bahsettik ve gücün kesinlikle büyük bir kısmı boşa gidecektir. Bilim Merkezine gücün nereye gittiğinden bahsettik ve o gücün kesinlikle büyük bir kısmı boşa gidecektir. Gelecek modüllerde veri merkezinde boşa harcanan gücün bir kısmı nasıl azaltılabileceği hakkında konuşacağız. Yeni bir veri merkezine veya bir veri merkezinde genişletilmesine ne kadar güce ihtiyaç olacağını nasıl hesaplayabileceğimizi konuştuk. Bununla ilgili bir sorunuz varsa lütfen soruyorum kutusunu kullanmaktan çekinmeyin. Bununla ilgili sorularınızla ilgili size en kısa zamanda geri dönmek mutluluk duyarım. Bu arada bu bize katıldığınız için teşekkür ederim. İlerleyeceğiz ve diğer modüllerle şuraya baştan çekeyim. Özetlemek gerekirse veri merkezinde gücün nereye gittiğinden gelecek modülde veri merkezinde boşa harcanan gücün bir kısmı nasıl azaltılabileceği hakkında konuşacağız. Yeni bir veri merkezine veya bir veri merkezi genişletmesine ne kadar güce ihtiyacımız olacağını nasıl hesaplayabileceğimizi konuştuk. Bununla ilgili sorularınızla ilgili size en kısa zamanda geri dönmekten mutluluk duyarız. Bu arada bu modülde bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz ve ilerledikçe sizi diğer modüllerde görmeyi dört gözle bekliyoruz.